Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ay çok güzel.
Evet.
Çok güzelsiniz hepiniz.
Siz de öyle.
<laughs> Çok keyifli bir program.
<laughs> Neşeli çoraplarla birlikte.
Evet, evet ya.
Evet.
Muhteşem bir detay o.
Harika. Evet, sol baştan başlayalım.
Evet, başlayalım.
<laughs>
Ay anneciğim çok zor sormayın lütfen.
Evet, Parmaklıklar Ardında. Ee, iki Kadın.
İki kadın.
Çok değerli bir film.
Çok teşekkürler.
Çok değerli bir oyun. Nasıl peki, biraz açar mıyız konuyu? Neler, kimler var, ne var?
Evet, hemen anlatayım. Ee, aslında Parmaklıklar Ardında İki Kadın, İki Kadın isimli bir tiyatro oyunundan esinlenerek e, yazılmış bir sinema e, filmi, çekilmiş bir sinema filmi. Mehmet Er Yılmaz ya, e, senaryolaştırdı ve çekti. Aslında Fatma Özcan'ın e, e, oyunuydu. Hatta sahnelenen bir oyundu. E, Beyoğlu'nda bir tiyatroda. Oyuncular da arkadaşımdı. İzleme fırsatını bulamamıştım ama bir sene sonra ben bunun filminde oynamış oldum. Ee, tabii ki isminden de anlaşıldığı üzere bir kadın filmi. Ee, şu anda festival yolculuğuna başladı.
Evet.
Bu senenin başında, yani sonbahar ayında e, Boğaziçi Film Festivali, ardından İzmir Film Festivali'nde gösterime e, girdi. Şimdi işte yurt dışı festivallerini gezecek. E, davetler alıyoruz, görüşmeler yapılıyor. Böyle heyecanlı. E, bir, e,
Biraz filmin konusuna girelim, detaylandıralım ama şimdi değil, bir fragmanı izleyelim sonra tekrar.
tamam, tamam. <laughs>
Zerda, iki aydır gelip gidiyorum. Artık imzalayacaksan imzala. Yeter artık.
Kızım sen kendini ne zannediyorsun?
Sen ne zannediyorsun?
Defol git buradan, defol.
Ne diye çağırıyorsun o zaman beni sürekli? Ha? Her seferinde bir umut, her seferinde bir umut.
Taciz, tecavüz sadece fiziksel olarak olan bir şey mi? Sen evli ve çocuklu bir adamla birlikteyken onun eşi ve çocuğunun hayatını taciz etmiyor muydun? Hı? Hiç düşünmedin mi bunları? Bir kadın erkeksiz yaşayamaz mı?
Yaşar, daha iyi yaşar hatta da.
Ne kadar etkileyici fragman.
Ay, <laughs> ben de şu an duygulandım.
Ya tüylerimiz diken diken oldu izlerken.
Böyle koku hafızası gibi müziğin de çok büyük bir
Evet.
Evet.
etkisi var. Yani bu çok çok etkileyici. Tabii yürürken ben bu müziği bilmiyordum. Duyum, dinletmişti hoca ama tabii bilmiyordum. Sadece izlerken her seferinde ben de böyle etkileniyorum. Koridorda yürüdüğüm o an geliyor aklıma. Ee, hikaye iki kadının yüzleşmesi, hesaplaşması aslında ama totalinde bir empati hikayesi. Yani bir noktada uzlaşıyorlar ve işte nasıl özetleyebilirim?
Kadın kadının kurdu değil, yurdudur diyebileceğiniz bir slogan gibi konuşuyorum ama gerçekten böyle bir film.
<laughs>
Biraz izlemesi zor, yüz on dört dakika neredeyse filmin tamamı bu e, hapishanede iki kadın arasındaki diyaloglarla geçiyor.
Bir sahnede.
Biraz böyle hocanın da, e, Mehmet Hoca'nın da çok sevdiği e, Andre ile Akşam Yemeği filminden biraz böyle onu çağrıştırıyor. Biraz o anlamda izlemesi zor ama çok kıymetli e, konuların üzerinde tartıştığını düşünüyorum. E, böyle kadınları anlatan hikayelerde oynamayı çok seviyorum. Tiyatroda özellikle e, sıcağı sıcağına çıkışta o kadınlarla kucaklaştığınız için etkisi çok büyük oluyor. Ama bu film gösterimlerinde de aynı şey oldu.
Evet.
Böyle çok değişik yaş grubundan kadınlar gelip kendilerinin işte kalplerine dokunan noktaları anlatıyorlar ve aslında bütün e, dünyada kadınların kolektif bir derdi yarası var. Bunlar e, da buluşuyorsun filan. O anlamda çok e, hoşuma gidiyor. Kadınları anlatan, özellikle kadın hikayeleri hoşuma gidiyor bunlar.
Bir de tam festival filmi pardon.
Kadınlara özel, evet.
Pardon.
Evet evet, çok arthouse bir film. <laughs> Görmüşsünüzdür.
Evet, belli oldu.
Kadınlara özel gösterim de yaptınız bu filmde.
Evet, e, sivil toplum kuruluşları, işte bir takım gösteri sanatından kadınlar, e, çok da karlı bir gündü. E, Beyoğlu sinemasına gelen herkese yine teşekkür ediyorum. <laughs> O böyle minnet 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 e, duygusu yaratıyor. Gerçekten çok güzel bir buluşma oldu. İşte orada böyle yanaklarınızı sıkanlar oluyor, sarılanlar, işte kendi hikayesinden bir şey bulup anlatanlar.
Evet, çok güzel.
Ee, bazen hiç ummadığım noktalar etkiliyor insanları falan. O, o buluşmalar çok güzel oluyor. Sinemada pek e, olmuyor ya, bu özel gösterimleri de o yüzden çok seviyorum. Biraz tiyatro hissi yaratıyor. Öyle bakalım, şimdi yurt dışı festivallerini gezecek. Biraz heyecanlı yani.
Ne güzel, yolu açık olsun.
Hayırlı olsun İnşallah.
İnşallah.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bugün Vidogu Medya programımızın altıncısı Hayatla Dans'ta Zümrüt Erkin ile birlikteyiz.
Şehir tiyatrolarında çalışıyorum. Ee, sinema filmlerim var. Üç tane güzel sinema filmim var. En sonda Parmaklıklar Ardında İki Kadın da evet,
Evet, ona değinmek, değineceğim. Evet, e, ödüllü bir e, geçen yıl iki bin,
ödül aldım oradan da. Filmde ödül aldı. Misafir'de Montreal'de iki büyük ödül almıştı zaten.
iki bin on beşteki Misafir filmin.
Evet.
E, bu filmin temalarında daha çok değil mi kadın, beden, belki aile içi ilişkiler ve hani bir özgürlük, bu temalardaki, e, rollerdeki, e, senin, e, yaklaşımın nasıl oluyor? Kadın ve temalarla ilişki Deyince
Şimdi tabii ki yönetmenimiz e, kadın ağırlıklı ve kadınları önemseyen ve e, hep dünyayı aslında kadınların dönüştüreceğinden, değiştireceğinden bahseder.
Hı.
E, haliyle e, kadın filmleri. E, ben de kadınların çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Biz
Yani kadın derken de bunu sadece kadın bedeni olarak da düşünmemek gerekiyor. E, dişil enerji.
Dişil enerji de çok daha.
Yani erkeğin de kendi içindeki e, sanata, ruhsallığa, içindeki sezgilere izin vermesi dişil tarafı zaten. E, biz hem maddi tarafımızı, yani eril tarafımızı hem de dişi tarafımızı geliştirdiğimizde dengeli oluyoruz. E, dans da belki sizler de dans ediyorsunuz.
Dans da.
E, dans da belki bu ikisinin uyumu. Eril ve dişil tarafımızın, kadın ve erkek tarafımızın. E, filmlerimizde de e, tabii ki e, başrollerinde e, ben oynadım üç filminde. E, onun dışında tabii ki Montreal çok büyük. E, Kanada'dan, Montreal'den ödül aldı Misafir filmi.
Evet.
Az önce dediğim gibi ve Türkiye'den de dokuz ödülü var. E, bu filmlerde, Misafir filminde de e, çok fazla konuşulmayan e, aile içi e, bir ensest konusu da vardı.
Hı.
Ölüm konusu vardı.
Hı hı.
E, aynı şekilde bu Parmaklıklar Ardında İki Kadın filminde de e, evli bir kadın ve ikinci kadının hikayesi üzerinden e, bu kavramlar tartışıldı.
Hı.
Zerda, iki aydır gelip gidiyorum. Artık imzalayacaksan imzala. Yeter artık.
Emredersiniz. Onayımın, imzamın karşılığında oğlumun iliğinin kızına verilmesi için birini öldür desem. Bir can ya. Ne derdin?
İyice saçmalıyorsun. Had safhada.
Kızım sen kendini ne zannediyorsun?
Sen ne zannediyorsun?
Defol git buradan, defol.
Ne diye çağırıyorsun o zaman beni sürekli? Ha? Her seferinde bir umut, her seferinde bir umut.
Al hadi öldür.
Sanatın kendisi aslında, tiyatronun kendisi, sanatın kendisi iyileştirici bir e, unsur.
Evet.
Eminim dansta da e, böyle bir unsur vardır. E, mesela Parmaklıklar Ardında İki Kadın'ı izleyen bazı insanlar bana geldiler ve dediler ki e, benim evliliğim e, tehlikedeydi, e, zor durumdaydık.
Hı hı.
Ama sizin filminizi seyrettikten sonra veya ilişkisi bozuk olan bir arkadaşım da aynı şekilde geldi ve ilişkilerinin düzeldiğini söylediler.
Hı.
Çünkü e, uzun yıllardır birlikteliği olan e, bu insanlar hani neden bir filmle e, dönüştü veya erkek özellikle neden e, evdeki o kadınla bağ kurabildi?
Hı.
Çünkü sanat tüm derinlikleriyle e, senin onunla özdeşim kurmanı sağlıyor. Tiyatro, sinema gibi özellikle sanatlar.
Hı hı.
İşte bizim o iki kadınla da herkes başrol olunca, özellikle de başrollerle hikaye onun üzerinden gittiği için onun derinlikleri, onun duygularıyla o zaman kişiler e, o karakterlerle özdeşleşiyorlar.
Evet.
Onu anlıyor. Yani yıllardır yanında yaşadığı kadını duygularıyla, derinlikleriyle anlıyor.
Hı.
Bu da ilişkilerin iyileşmesine sebep olan bir şey.